Arkadaşlar, son aylarda öyle bir dolandırıcılık yöntemi ortaya çıktı ki bu tuzağa düşmemeniz imkansız.
Her şey bankaların 444'lü hatlarıyla aranmamla başladı.
Telefonunuz çaldı. Arayan numara 444 çift 0 çift 0. Bu numara Ziraat Bankası'nın resmi numarası. Arayan banka personeli banka hesaplarınıza Ankara'daki Samsung markalı bir cihazdan giriş denemesi yapılıyor ve iki hatalı giriş denemesinden sonra hesabınıza şu anda giriş yapılmış durumda. Bu işlemleri siz mi gerçekleştiriyorsunuz dedi. Kendinizi kandırmayın. İşleriniz, koşturmalarınız arasında Ziraat Bankası'nın kendi resmi numarasından aranıp bunu söyleseler donup kalırsınız. Banka personeli konuşmaya devam edip hesabınıza giriş yapan kişiler siz işlem yapana kadar paranızı kendi hesaplarına aktararak hesaplarınızı boşaltırlar. Dilerseniz hemen şifre değişikliğinizi buradan gerçekleştirip hesabınıza bloke koyalım, diğer bankalarınıza da haber verelim der. Şifrenizi değiştirmeniz için sizi sesli yanıt sistemine aktarır. Ardından teyit için annenizin kızlık soyadının ikinci harfini sorup eski şifrenizi söylemenizi ister. Siz girdikten sonra çat diye telefonu yüzünüze kapanır. Geçmiş olsun. Dolandırıldın. Hesabındaki bütün parayı boşalttılar. Dolandırıcılar son aylarda bankaların resmi ve gerçek numaralarını klonlayarak bankaların resmi numaralarından aramaya başladı. Yıllarca mahkemelerde sürünmek istemiyorsanız sakın ama sakın bankanız bile arasa bilginizi vermeyin. Mobil hesaplarınızdan kendiniz halledin. Tüm sevdiklerinize WhatsApp gruplarınıza gönderin, hesaplarınızda paylaşın. Herkes faydalansın.